Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. İntegralde uygulamalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyoruz. Fx eğrisinin x1 eşittir m, x2 eşittir n noktalarındaki teğetlerinin eğim açıları sırasıyla pi bölü 6 ve pi bölü 3 radyandır. F türev x sürekli bir fonksiyon olduğuna göre m'den n'ye kadar f türev x çarpı f ikinci türevin integral değeri neye eşittir? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun türevi de yanındaysa mesela şu birinci türevin türevini alırsak ikinci türev olur. Bu tip fonksiyonlarda integral değeri aslında bu ifadenin arkadaşlar karesinin bölü 2 şeklinde yapabiliriz. Yani aslında bu x gibi düşünebilirsiniz. Çünkü değişken değiştirmesi yaptığımız zaman sadece bu ifade kalacağından dolayı bu ifadenin karesi bölü 2 integral değerini verecektir. Sınırlarımız ise m'den n'ye kadar. Öncelikle n yazarsak burası f türev n'in karesi bölü 2 eksi alt sınırı yerine yazarsak f türev m'nin karesi bölü 2 olacaktır. F türev n dediğimiz arkadaşlar aslında eğim açısı pi bölü 3 olduğundan buradaki eğim eşit olacaktır. Tanjant pi bölü 3 60 yani kök 3 değerine eşittir. Tanjant 30 dediğimiz açı ise burada 1 bölü kök 3'tür. Bunları yerine yazarsak f türev n'deki değerimiz arkadaşlar kök 3'tü. O zaman burası kök 3'ün karesi bölü 2 eksi diğerimiz ise 1 bölü kök 3'ün karesi bölü 2 olacak. Birinci ifademiz 3 bölü 2 eşit. Diğer ifademiz 1 bölü 3 2'ye böldüğümüz zaman 1 bölü 6 olur. Bunu da 3 ile genişletirsek burası 9'dan 1 çıkarsa 8 bölü 6, sadeleştirirsek doğru cevabımız 4 bölü 3'tür. Adana seçeneği. İkinci sorumuz eksi 1'den 4'e kadar f türev x artı ikinci türevin integral değeri nedir? Şimdi toplama fonksiyonu integrali olduğundan dolayı ayrı ayrı integrallerini alacağız. F türev x'in integrali arkadaşlar f x'e eşittir. Artı ikinci türevin integral değeri ise f türev x'e eşittir. Sınırlarımız eksi 1 ile 4 arasında olduğundan ben ilk önce 4 yazarsam arkadaşlar burası f4 x artı f türev 4 olacak. Eksi alt sınırımızı yerine yazarsak f eksi 1 artı f türev eksi 1.
F4'ün değeri o noktadaki görüntü yani 2'ye eşit. F türev 4 o noktadaki teğet doğrusunun eğimine eşit olacak. Bu teğet doğrusu x eksenine paralel olduğundan 4 noktasındaki 0 eşittir. F eksi 1 noktasındaki görüntü x eksenine teğet olduğu yani x ekseni kestiği nokta olduğundan dolayı buradaki görüntü 0 eşittir. F türev eksi 1 o noktadaki teğet doğrusu yine x eksenine paralel olduğundan dolayı 0 eşit olacaktır. Doğru cevabımız buradan 2 olarak bulunur. Edirne seçeneği. Üçüncü sorumuz d bölü dx eksi 3'ten 4'e kadar y kare artı y artı 1'in integral değeri nedir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Aslında işlem yapmadan cevabı söyleyeceğiz. Şimdi belirli integral değerimiz var. Şimdi şu eksi 3'ten 4'e kadar, eksi 3'ten 4'e kadar olan ifadenin değeri bir sayıya eşittir. Yani integral değerini bulsak, sonuçları yerine yazsak sonuçta bir sayı bulacağız. Bu sayının sonra türevini aldığımız zaman sayının türevi de 0 olduğundan dolayı bu işlemin sonucu 0 gelecektir. Doğru yanıtımız o yüzden Ceyhan seçeneğidir. Dördüncü sorumuz eksi 3'ten 2'ye kadar mutlak değer 3x'in integral değeri nedir? Şimdi burada aslında kritik noktamız arkadaşlar içeriği 0 yapan nokta yani 0. O zaman biz eksi 3'ten 0'a kadar bu ifadenin integral değeri artı 0'dan 2'ye kadar mutlak değer 3x'in integral değerini bularak sonucu yapacağız. Şimdi eksi 3 ile 0 arasında 3x'in değeri negatif olduğundan bu dışarıya eksiyle çarpılarak çıkacak. Yani eksi 3 ile 0 arasında burası 3x eksiyi dışarıya alabiliriz. Bunun integral değerini alacağız. 0 ile 2 arasında 3x'in değeri pozitif olduğundan bu da dışarıya aynen çıkacaktır. 3x dx. Birinci ifadenin integral değeri eksi 3x kare bölü 2'ye eşit. Sınırlarımız eksi 3 ile 0 arasında artı diğer ifademizde 3x kare bölü 2, sınırlarımız 0'dan 2'ye kadar. Öncelikle 0 yazarsak sonuç 0 olacak ama işlemden dolayı bir eksimiz gelecek. Daha sonrasında alt sınırımız yani eksi 3 yazarsak eksi 3 çarpı eksi 3'ün karesi bölü 2 artı şimdi 2 yazarsak 3 çarpı 2'nin karesi bölü 2 gelecek. Alt sınırın bir önemi yok burada.
Şimdi şurası eksi 3'ün karesi 9 eksi 27 eksiyle çarparsak artı 27 olacak. 27 bölü 2 gelecektir burası. Diğer taraf ise 2'nin karesi 4, 2 ile sadeleşirse 2 olur. 3 ile çarparsak 6. Burada da payda eşitlersek cevabımız 39 bölü 2 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Adana'dır. Sorumuz eksi 3'ten 3'e kadar mutlak değer içerisinde x kare eksi 1'in integral değeri nedir? Şimdi burada şunu yapacağız. X kare eksi 1 yani mutlak değerin içerisinde 0 yapan noktaları bulacağız. Burada da kritik noktalarımız eksi 1 ve artı 1'e eşit. Demek ki aralıkları bu şekilde ayarlayacağız. Eksi 2'den eksi 1'e kadar mutlak değer x kare eksi 1 dx. Eksi 1'den de arkadaşlar diğer kritik noktamız olan 1'e kadar alacağız. Burası x kare eksi 1 dx. Geriye kalan 1'den de 3'e kadar burası mutlak değer x kare eksi 1 dx. Şimdi eksi 2 ile eksi 1 arasında arkadaşlar aldığımız bir sayı değeri için x kare eksi 1'in değeri pozitif çıkacaktır. O yüzden bunu aynen çıkartacağız. Yani x kare eksi 1 ve bunun integral değerini alacağız. Eksi 2'den eksi 1'e kadar. Eksi 1 ile 1 arasında yazdığımız bütün değerler için burası negatif olacağı için mutlak değer içerisi bunu da eksiyle çarparak dışarıya çıkartacağız. Eksi 1'den 1'e kadar burası 1 eksi x kare şeklinde düzenlenebilir. Yine 1 ile 3 arasındaki sayı değerleri için mutlak değer içerisi pozitif olacağından dolayı aynen çıkartabiliriz. Şimdi integral değer alacağız. X karenin integrali x küp bölü 3'e eşit. 1'in integrali eksi x olacak. Sınırlarımız eksi 2 ve eksi 1. Burada eksi 1'den 1'e kadar bu ifade integral değeri x eksi x küp bölü 3'e eşit. Sınırlarımız eksi 1 ve 1. Artı burası x küp bölü 3 eksi x, sınırlarımız 1 ile 3 arası. Şimdi birinci ifadede x yerine eksi 1 yazarsak burası eksi 1 bölü 3 artı 1 gelecek. Alt sınırı yerine yazdığımız zaman eksi 2 yazarsak burası eksi 8 bölü 3, x yerine eksi 2 yazarsak artı 2. Diğer integralimize geçersek ikinci integralimiz arkadaşlar. X yerine 1 yazarsak burası 1 eksi 1 bölü 3'e eşit.
Eksi dedik. X yerine şimdi eksi 1 yazarsak eksi 1 artı 1 bölü 3 olacak. Üçüncü integral değerimiz ise arkadaşlar 3 yazarsak burası 3'ün küpü 27 bölü 3'ten 9 eksi 3 eksi 1 yazarsak 1 bölü 3 eksi 1 olacak. Düzenlediğimiz zaman birinci taraftan 2 bölü 3 gelir. Diğer taraftan eksi 2 bölü 3, onu da eksiyle çarparsak artı 2 bölü 3 gelecek. Diğer taraftan 1 eksi 1 bölü 3'ten 2 bölü 3'e eşit. Diğer işlemimiz eksi 2 bölü 3, onu da eksiyle çarparsak artı 2 bölü 3 gelecek. Artı 9'dan 3 çıkarsa burası 6 olur. Diğer taraf eksi 2 bölü 3, eksiye çarparsak artı 2 bölü 3. Toplamda 5 tane 2 bölü 3'ümüz olduğundan bunun değeri 10 bölü 3. Bir de bunu 6 ile toplarsak sonucumuz 28 bölü 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan seçeneği. Son sorumuz 0'dan 4'e kadar x kare eksi 5x bölü mutlak değer x eksi 5'in integral değeri nedir? Şimdi 0 ile 4 arasındaki sayılar mutlak değer içerisinde yerine yazılırsa içerisi negatif sayıdır. O yüzden biz mutlak değeri eksiyle çarparak dışarıya çıkartacağız. Üst tarafı da x parantezine alırsak burası x eksi 5 ile x'in çarpımı haline dönüşecek. Alt tarafta eksiyle çarpılmış hali arkadaşlar. Eksi çarpı x eksi 5 dx. Sadeleşen ifadelerimizi sadeleştirirsek burası 0'dan 4'e kadar eksi x dx'in integraline dönüşecek. Burası da eksi x kare bölü 2 eşittir. Sınırlarımız 0 ile 4 arasında. 4 yazarsak burası 4'ün karesi bölü 2'ye eşit olacaktır. Alt sınırın bir önemi yok burada. Sonuçta 16 bölü 2'den eksi 8 gelecektir. Doğru yanıtımız A seçeneği. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Bol bol ders izleyin. Hoşçakalın.